İyi akşamlar arkadaşlar. 11 Mayıs 2020 Fransa altılı ganyan tahminlerimi paylaşacağım. Fransa'da yarın 9 koşu var. 2 tane altılı ganyan var. Diğer yabancı yarışlara Gava'ya ve Will Rogers'dansa tahminlerim olmayacak. Yarın bir aksilik olmazsa yeni evimize taşınıyoruz. Vakit bulabilirsem yine paylaşırım da büyük bir ihtimal vakit bulamam. O yüzden Fransa'yı da akşamdan paylaşıyorum. İlk önce şablonu okuyacağım. Sonra oynamamız gereken ideal oyunu söyleyeceğim. Birinci ayakta 3 numara alternatif tekimizdir. Rakipleri 4-9. Daha da geniş oynayanlar 2 ile 7 ilave edebilir. İkinci koşu 8, 10, 12, 4, 3 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 16, 6, 2, 1, 17'yi ilave edebilir. Üçüncü koşu çok karışık. Yani hepsinin yazılması lazım. Sıralamam şu şekildedir. 6, 1, 11, 2, 7 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4, 5, 12, 15, 8, 9, 14, 13, 17, 18, 10 ve 16 ilave edebilir. Dördüncü koşuda 5 numara tek çıkıyor. Plase konumunda yarın tek atacağım. Beşinci koşu 3 numara yurt dışında sürdürek gözüküyor. Bizde de muhtemelen %70, %80 AGF çıkabilir. Ama ben onun yanına rakip yazacağım. 3 numara alternatif tekimiz, rakipleri 6-8. 6. koşu 5-2 ayrılmış rakiplerinden, 5-2 yeterli. 7. koşu yine 1 numara yurt dışında da sürdürek gözüküyor. Bizde de %70, %80 AGF çıkabilir. Ama ben yine yıkacağım. Birin rakipleri 6 ile 7'dir. 1-6-7. 8. koşu yani çok karışık. Hepsi yazılması lazım. Sıralamam şu şekildedir. 7, 1, 5, 2, 11, 8 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 13, 10, 4, 3, 6, 12, 9'u ilave edebilir. 9. koşu yeni karışık. 14, 18, 11, 17, 6, 2, 3 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 8, 7, 16, 13, 15, 5, 12, 10, 1, 9, 4'ü ilave edebilir. Oynamamız gereken oyun şu şekildedir. Birinci altılı ganyan 3, 4, 9, 3 numara alternatif tekimizdir. İkinci ayak 8, 10, 12, 4, 3. Üçüncü ayak 6, 1, 11, 2, 7. Dördüncü ayak 5 tek. Beşinci ayak 3, 6, 8. Altıncı ayak 5, 2. Bu birinci altılı ganyandır. İkinci altılı ganyan oynamamız gereken oyun şu şekildedir. Birinci ayak 5 tek. İkinci ayak 3, 6, 8.
Üçüncü ayak 5-2. Dördüncü ayak 1-6-7. Beşinci ayak 7, 1, 5, 2, 11, 8. Son ayak 14, 18, 11, 17, 6, 2, 3 şeklindedir. Yani son iki ayak çok karışık. Yazabildiğiniz kadar at yazmanızı tavsiye ederim. Herkese bol şanslar diliyorum. Dediğim gibi yarın Gavea, Brezilya ve Will Rogers Dance'a tahminim olmayacaktır. Ertesi gün görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.